Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyiz. Arkadaşlar, Kızılcık Şerbeti'nin yeni bölümünün paylaşımlarını kanalımda sizler için yayınlıyorum. Yayınlamaya da devam edeceğim. Umarım beğenirsiniz. Videolarımı beğendiyseniz yorum yazmayı, bizlere destek olmayı unutmayın lütfen. Arkadaşlar, sizlerin hoş yorumlarınız bizler için çok önemlidir. Yorum yazarak, abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Kızılcık Şerbeti'ne dair son yenilikleri kaçırmak istemiyorsanız kanalımı izlemeyi, bildirimleri açık tutmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Arkadaşlar, güzel oyuncu Sıla Türkoğlu'nun başrol aldığı Kızılcık Şerbeti'nin en son yeniliklerini kaçırmak istemiyorsanız kanalımı izlemeyi, bildirimleri açık tutmayı unutmayın lütfen. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri video ile baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.